Hatice Hanım. Yıldız.
Ayşegül evde mi yok bunlar acaba ya? Işık falan da açık ama.
Ya nereye gidecekler? Yıldız hasta.
Televizyon da açık zaten.
Poyraz. Yıldız mı o? Yıldız yatıyor, bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Hatice! Bir şey olmuş.
Çekil.
Oh, Yıldız. Yıldız. Canım. Yıldız. Hayır. Hayır, hayır. Zehirlenmişler.
Ayşegül nefes almıyorlar.
Yıldız. Dur. Nabız atmıyor ikisinin de. Hayır, hayır. Zehirlenmişler Poyraz, zehirlenmişler. Zehirlenmişler, zehirlenmişler. Yıldız. Yıldız.
Alo.
Çocuk ve anası tamamdır.
Güzel. Nasıl oldu? Cinayet olduğu belli olmayacak değil mi?
Yok yok, soba zehirlenmesi olarak gözükecek.
İyi. Tamam. Bana bak. Yarın seninle bir işim daha var ha.
Emrin olur.
Kapat hadi kapat.
Ne oldu?
Tamam. <clears throat> Bizim adam işi halletmiş.
Bu iyi haber işte. Bir terslik mi var?
Ya sonuçta bir çocuk öldürdük.
Saçmalama. Yaşasaydı da bütün bildiklerini Ayşegül'e mi yumurtlasaydı?
Belki de önemli bir şey bilmiyordu.
Bir şey söyleyeyim mi? Umurumda bile değil. Bu saatten sonra risk alamayız artık. Halil bana bak. Kendini alıştırsan iyi olur. Bundan sonra elimize çok kan bulaşacak.
Bu kadar.
Ayşegül ne oldu?
Yıldız'la annesini kaybettik.
Ne? Nasıl olmuş dede?
Sobadan zehirlenmişler.
Her sene oluyor illa bir kere.
Ya nasıl olur ufacık çocuk?
Kadersizmiş yavrucak.
Şş, siz artık burada mısınız?
He. Durumu biliyorsun işte, bir süre böyle idare edeceğiz.
Beni de köyün öğretmeni sanıyorlar.
Sen köyün delisine bağlama da. Dikkat edin ha, böyle ortalıkta fazla dolaşmayın.
Merak etme.
Siz niye geldiniz ki?
Yıldız'la bir şey konuşacaktım. Ama
Ayşegül? Haber vermedin.
çok kötü bir şey oldu burada.
Ne oldu?
Yıldız'la annesini kaybettik. Ben gelince sana anlatırım, olur mu?
Biz artık gidelim.
Dikkat edin.
Siz de.
Görüşürüz.
Yıldız Ayşegül'e ne söyleyecekti acaba?
Ne bileyim sıpa gözüm. Bir şey diyeceğim, her yer jandarma kaynıyor. Hadi yavaş yavaş hadi. Hadi.
Çok garip.
Garip olan ne?
Yıldız'ın çocukların ölümüyle ilgili farklı bir şey söyleyecekken ölmesi.
Yani.